Valla en son videoda arabanın sorunları birikti ama bahara kadar yaptırmayı düşünmüyorum falan gibi şeyler söyledim. Ki planım da oydu gerçekten. Bahara kadar ne arabayı açmayı ne de e, yani İstanbul'a gelmeyi falan düşünmüyordum arabayla. Ama denk geldi. Şu an çıktım, İstanbul'a geldim. Birazdan da e, ustanın yanına doğru geçeceğim. İşte bugün herhalde bir vites kolu muhabbetiyle e, şey bijonu hallederiz diye umuyorum. Fırsat olursa belki e, elektronik ateşleme muhabbetini de takarız. Bakalım ya, yani e, bir iki sorun halledilir diye umuyorum bugün. Öyle. Güncellemeye devam edeceğim. Şimdilik görüşürüz. Hmm. Yeniden yapışsın diye sürüyorsun bunu değil mi?
Çalışamasın ya.
Tamam. Peki şimdi distribütör olayımız yalan mı oldu o zaman? Kablo yok.
Yani.
O zaman termostatı hallettik.
Ya da yukarıya bakacağız.
Vites işini hallettik gibi ama nasıl yaptık onu ben de anlamadım. Şimdi <laughs> vites muhabbetini.
Cinler periler yaptı işte. Karıştırma.
Vites işi de düzeldi gibi, evet. Termostat işi çok kısa ve kolay bir işmiş gerçekten. Başka ne? Ha, bijon muhabbetimiz var, tamam. Başka bir şey kalmadı.
Evet.
Bunu hallettik.
Bijon halledek, elimizde bijon.
Abandık abandık. Gaza gelince çat diye kırıldı anasını satayım. Gitmez değil mi? İyi çektim şeyi de, el frenini.
Hı? Yok şey, şey olmaz.
<clears throat> Şu an bir distribütör muhabbetimiz kaldı ama onu buji kablomuz olmadığı için halledemeyeceğiz gibi duruyor. Yoksa getirdim yani. Şöyle ateş bir şey ama şu an takamayacağız galiba. Termostat abi vitesti ya, benim derdim vitesti, bijondu. Onları halletsek de olur yani. Sadece.
Ne bakalım.
Ha, tamam. Kocaman kırdık. Ha, bir de somun mu vereceksin şimdi bana?
Tamam aldım ya.
Şu an benim kırdığım somunu kurtarmaya çalışıyoruz ama yakalamamış galiba. Şimdi ee, Bijon'a somun bulamadık hala. Ona bakıyoruz. Termostat işini hallettik. Ee, çok sürpriz bir şekilde vitesi de hallettik. Yani şu an bayağı rahatladı, kendine geldi. Normalde kendine çektiğim kısmı çok sıkıntılıydı. Abi sana bir soru sormak istiyorum. Bu kadar arabayla ilgileniyorsun, ediyorsun. Ne bileyim işte Mustang söküyorsun, takıyorsun. Eve Toyota Corolla ile gitmek nasıl bir his? <laughs>
Muhteşem bir Çok keyif alıyorum.
Yani şey olmasın tabii.
Evimden arabadan inesim yok. Gördün mü arabayı bak.
<laughs> Dur bak arabayı göstereyim. Abi çok iyi ya. Bu arada tabii şey olmasın. Senin önceki araban Mustang'ti. Gerçi önceki araban Citroen'di de. Ondan önceki araban Mustang'ti.
Ya aynen öyle.
Evet abi. Gidiyoruz.
Tamamız. Falanlar filanlar. Sen biliyorsun harbiden. Şey yani iki kere mi ne değiştirdik herhalde platini? Bir senede.
Ben iki defa, ben üç defa değiştirdim.
Seninkinde şu an nasıl? Sıkıntı var mı?
Hiçbir sıkıntısı yok.
Değil mi?
Bütün geldi bitti abi.
Ateş ya. Senin araba kaç model?
seksen altı.
Değil mi? Tamam, doğru biliyormuşum. seksen altı model. Şimdi bu gidiyor. Şu yandaki bobin gidiyor. Bir de şu taşlama, o da gidiyor. Rahat rahat arabayı kontakta bırakıyor muyuz?
Aynen. Bütün derdim bitiyor.
Gerçekten öyle ya. Kapağı biraz sıkıntılıymış ama. Kapağı değiştireceğiz galiba.
Şu bir.
Evet. Dertler hep bunlar işte. M X F ve platin. Kurtuluş başladı. Hadi bakalım. Ne kadar boş görünüyor şu an. Her boku çıkarınca.
Hı.
Peki bunun kendinde yeri var o zaman değil mi? Sen az önce şey, bunu bobinli takmak için mesela.
Hı. Tabii canım, orijinaline var.
Orijinaline var. Elektronik ateşlemeyi de yapalım dedi Ali abi. Şeymiş. Kendi kablolarıyla öyle şimdilik yapabiliriz dedi. Bobinli falan böyle. Şimdi idareten bir deneyeceğiz yani, bakalım ne oluyor ne olmuyor. Ama harbiden elektronik ateşleme hoş bir olay. Ne arıyorsun?
beş on altı İngiliz somun.
Şu muydu acaba? Bakacağız, göreceğiz şimdi.
Bakalım aynen. İlk deneme elimizde. <laughs>
Oğlum bak durma oynuyor ya.
Neyden cortladık?
Bakacağız.
Elektronik ateşleyemedik kendimize. Ne güzel yükselmiştim ama. <laughs> Ay şimdi şu an olmazsa geri şu saçma parçalara dönüyoruz değil mi?
Bir şekilde olacak da.
Yani şu an ben şeyden de çekiniyorum. Şu an oldu.
Hı-hı.
Ben gittim orada bir sıkıntı çıktı. Ne yapacağım?
Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Sen bir daha içeri geç bakayım.
Dur geçeyim. <clears throat> Basıyorum. Ne oldu?
Kapaktan çıkış yok.
O zaman kapak alacağız. Sonra diyorsun.
Kapak da yok ki içeri.
Ben gerçekten çok yükselmiştim ya.
Yani e, diğer şeyler en azından düzeldi diye şu an kendimi şey yapıyorum ama elektronik ateşlemeyi galiba halledemeyeceğiz. Çünkü e, yani hem zaten kendi kablosu değil şu an. E, sıkıntı ondan da değil de kapakla alakalı sıkıntı var. Kömürü falan gitmiş mesela. Aa, hala bir şey buldu, dur bakayım. O bir şey buldu getirdi dedim ama o da olmadı. Yok, kapak değişecek ya. Kapağın e, kömürü bitmiş. Yani artık dümdüz olmuş. Kapağı değiştirip kendi kablolarını almamız lazım. Herhalde o zaman düzelecek yani. Şu an olmadı mevzu. Bilmiyorum yani. Bakalım. Diğer ıvır zıvırları hallettik ama yani bijonu taktık. Ee, dediğim gibi vitesi düzelttik. Vites en önemli sıkıntımdı yani herhalde. İşte yine çok efsane rahat değil tabii ki ama bayağı rahatladı. Şu çekme işi yoktu yani. Ondan kurtulduk. Termostat taktık. En çok onu da merak ediyorum. Çünkü yakıt gerçekten bugün bir de sabah geldim. Hava da çok soğuktu. Ee, yani herhalde Kocaeli'den İstanbul'da çeyrek depo yaktım yani. Normalde yani daha doğrusu belki çeyrek depodan fazla bile yakmış olabilirim. İnişini gördüm ibrenin yani. Hani çok ciddi yaktı. Bir yerde korktum yani bayağı bitecek falan diye. Ee, Dilovası'ndan sonra mesela bayağı yokuş mokuş çıkılıyor böyle. Orada ibre de azaldı dedim lan yolda molda kalırız bir şey olur. Ali abi bir şey daha getirdi. Şimdi ona da bakacağız. Ne oldu?
Distribütör kapağı. Distribütör kapağı işi bırakmış.
Nereye gitmiş?
<laughs> Şu ortadaki şeyden diyorsun.
Bir tane teyze meselesi.
Kömür gitmiş.
Hmm.
Diğerleri de zaten sıkıntılı.
Hmm, distribütör kapağı işi bırakmış abi.
Evet, o zaman güzel. <laughs> Hayır, kapak yani. Oo, az daha kaza oluyordu ha. Hadi bakalım. Şimdi Bostancı'ya gidiyoruz. Parça almaya Ali abiyle.
Peki, peki, peki gazlıyor muyuz şimdi?
Gazlıyor tabii.
<laughs> Şu nedir? Ha. Of. Ateş be. Nasıl çalıştı görüyor musun?
Arabanın babaannesi.
Gerçekten. Yalnız bu da yeni elektronik ateşleme oldu. Canavar ya. Peki bu elektrikli süpürge gibi ses seni <laughs> şey yapmıyor mu?
Charger'ın sesi bu.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Bas. Tamam bırak. Bırak. Dursun video.
Bak yavru nasıl duruyor. Ben arabayı bıraktıydım. Ateşlemeyi çalıştıramadık diye. Şimdi geri almaya geldim. Bakalım bir konuşalım mevzuları. Vallahi dün e, akşam arabayı çok geç alabildim. Yola da çok geç çıkabildim. Ne kodumun uçağı ya. Video açtım. Abi şu an bu ses duyabiliyor musunuz acaba? Görünüyorsa göstereceğim. Şöyle şu geçen uçaktan geliyor şu ses. Neyse gitti. Vallahi e, dün arabayı çok çok geç aldım. Çünkü e, yani bayağı geç bir saat oldu. Ben geri İzmit'e gelecektim falan filan. Hava karardı derken bir müsaitlik olmadı. Yani böyle koşa koşa buraya geldim gibi bir şey oldu yasaktan önce hemen eve yetişeyim diye. Dolayısıyla video çekemedim. Ee, güncellemeyi yapayım. <laughs> Elektronik ateşlemeyi yapamadık. Ee, valla ilk başta taktık. Ateşlemedi. Sonradan baktık işte şey e, ya bobinden şey geliyor, elektrik geliyor ama distribütör dağıtmıyor. Sonra Ali abi de dedik işte yani ya kapakta olabilir ya da işte içinde tevzi makarası mı ne bir parça var, o, o bozuk olabilir dedi. Onları alacağız dedi mecbur. Denedik ettik falan olmadı. E, sonra kalktık gittik şey işte parçacıya beraber. Parçacıdan kapak aldık. O tevzi makarasını da aldık. Sonra buji kablolarını da aldık. Onlar da tabii bayağı bir para. <laughs> Öyle bir şey beklemiyordum yani. Neyse çıktık gittik. Onları aldık geldik. Tekrar denedik. Yine çalışmadı araba. Sonra bayağı bir uğraştık. Sonra benim aldığım şeyi aradık. İşte parçayı aldığım adamı aradık. Ustayı aradık. Onlar denemiş, video attı falan işte. Ya videoda sadece bobinden deniyorlar. Biz de bobinden elektrik aldık ama distribütörden alamadık.
E, o dağıtımı yapmıyordu yani. Dolayısıyla çalışmadı. Sonra ben artık çok uykusuz falandım yani, bayağı dedim abi ben gidip yatıyorum, sen bak dedim yani, dene artık <laughs> gerekirse dedim, sende kalsın araba. Bıraktım gittim. Akşam da geldim, Ali abi de dedi yani şey mecbur eskisini taktım geri dedi. Sonra aldığım adamla konuştuk. O da dedi geri yolla bakalım, biz dedi deneyelim işte çalıştıralım falan filan bir şeyler. Şimdi bir şey yapamadık ama diğer şeyleri hallettik. İşte e, bijon kırıktı zaten, onu yaptık. Vites kolunu hallettik. Şu an bayağı rahat vites atıyorum yeniden eskisi gibi. Ee, en güzel şeyi söyleyeyim. Ben hiç bu kadar iyi bir şey beklemiyordum. Termostatı taktık. E, motor ısınıyor şu an bayağı ve kaloriferim zaten çalışıyordu ama araba hiç ısınmadığı için onu açtığında da içeri yine <laughs> soğuk hava giriyordu. Dolayısıyla şu an e, çok büyük bir devrim gibi bir şey oldu benim için. Dün akşam gelirken kaloriferi bir açtım. Arabanın içi bir ısındı. Abi böyle sırtım ya koltuk falan ısıtmalı gibi oldu, anlıyor musun? Böyle sırtıma falan bile sıcaklık geliyor. Acayip hoşuma gitti. Daha şeyleri de kapatmadım yani. Ona rağmen arabanın içini ısıttı. Hava kanalı var işte sağ altta sol altta falan. Onları da daha kapatmadım. Ona rağmen arabanın içini efsane ısıtıyor. Daha o kapakları da kapatayım. Çok güzel olur. O muhabbet acayip hoşuma gitti. Ha tabii bir de şöyle bir mevzu var. E, motor artık ısındığı için yakıt da çok daha normale döndü. İşte şimdi yazın bakıyordum mesela. Ben Kocaeli'den İstanbul'a gidiyorum. Abi bir çeyrek deponun yarısını falan yakıyorum normalde Kocaeli İstanbul arası. Abi şu an çeyrek depoyu geç, belki daha fazla yak- yakıyorum çeyrek depodan normalde. Termostatı alınca şey normale döndü yani, bir anda kendine geldi araba harbiden. Yakıt da bayağı normale indi. Şu an en iyi güncelleme bu oldu yani. Benim için dediğim gibi. Öyle bir durum. Başka şu anda bir şey yok. Şimdi kargoya verdim şeyi, yolladım bakalım geri aldığım adamı. Onlar deneyecek. Yani düzeltirlerse yollarlar. Ben zaten kapağımı, kablomu, ıvır zıvırımı almış oldum. Onlar çalış bir arabanın üzerine takıp deneyecekler. Çalışırsa geri yollar bana. Yoksa da işte başka bakacağız. Ne yapalım? Yani bilmiyorum. Şu an çok önemli değil ama araba bayağı kendine gelmiş oldu şu an. Öyle. Durumlar böyle. Yeni bir durum güncelleme olursa yeniden bilgilendiririm. Şimdilik ee, bu kadar. Bu videoda buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.